Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar yeni gelen güncellemeden bahsedeceğiz. Knight Online'da 14.07.2022 güncellemesinde oyuna neler geldi, neler gitti. Gidenler zaten bir önceki güncellemede gelenler, onu söyleyeyim. Yani bunu artık bilmeyenler de öğrensin abi. Bir önceki güncellemede ne geliyorsa yeni gelen güncellemede onlar gider. Yeniler de 3 önceki veya 5 önceki güncellemede <laughs> gördüğümüz şeyler geliyor. Hep aynı döngüde gidiyor Knight Online'da. Şu an gelen güncelleme birçok kişiye hayal kırıklığı olmuş forumdan, Discord'dan takip ettiğim kadarıyla ve genel olarak da zaten bana göre de bir şey yok gelen güncellemede. Ama okuyacağız. PUS indirimi konusunu soranlar, söyleyenler var. Dillendirin, dillendirin diye. Ben PUS indirimini sürekli söylüyorum arkadaşlar. Hatta premiumsuz oynuyorum 2,5 aydır, 3 aydır, kafam rahat. Ben şu an 410 lira gibi bir parayı Gold Premium'a verip de oyunda safi premium'u çıkartana kadar Diyez gibi bir sunucudan bahsediyorum. Etkinliklerde bir ay full kazansam JR'sini, FT'sini, bunun yanına Kaos eklesem, BDW eklesem anca premium'u, onda da anca belki diyorum yani yine çıkarmayabilir. Çünkü Silver Gem ucuz, mavi kutu ucuz, yani ucuz oğlu ucuz Diyez. Şunu diyenler var ya arkadaş, Diyez'de de Raptor 21, 25 GB. Kardeşim biz premium olarak bakıyoruz olaya, item olarak bakmıyoruz. Oraya gidersen o zaman Sirius'ta da Silver var 3.5M, 4M, Raptor'da 170M. Ama sen orada 30 kere kazandığında Raptor 7 alıyorsun. Burada 10 kere kazandığında Raptor 7 alıyorsun. Onu tartışmıyorum ben. Ama premium olarak baktığında olaya gerçekten PUS pahalı ve oyun içinde böyle bir eski sunucuda benim aldığım etkinliklerden ödüller bana premium'u geri vermediği için bir aylık süreçte ne yapayım ben diyorum, premium'u şu an premiumsuz takılıyorum. Böyle oynadığım için sevmeyen arkadaşlar da var. Premiumsuz oynayınca hiç ciddiye alamıyorum diyen arkadaşlar da var. 12 ay premium oynadım ona sayın abi. Diyez'de en azından. Bir müddet daha böyle devam. İleride alırız almayız. O ileriki mevzu. Gelelim güncellemeye. Çok çeneyi uzatıp da dağıtmadan pustan da bahsetmişken 14.07.2022 güncellemesinde arkadaşlar kaçak kaul etkinliği gelmiş. Mükemmel etkinlik, kovalayın. Coin etkinliği gelmiş. Günlük 4 saat üstünde doluyor, artı görevleri yapıyor. 4 tane, yani günde 8 tane coin alıyorsun. Detaylandıracağız. Full Moon Rift etkinliği başlamış. Full Moon Rift'i, coin'i ve kaçak kaulu zaten 3 ay önce, 1 ay önce, 5 ay önce hepiniz gördünüz oyunu sürekli oynayanlar, ama dönem dönem oynayan arkadaşlar bilmiyorsa birazdan bahsedeceğim. Asset'te satılan yeni Ibex ve Crisis'ler gelmiş. 70'e Ibex, 105'e Crisis'i alabileceksiniz demiş. Bunlar trade edilebilir olacak demiş. DC Premium var Premium'la alırsan 55 ve 80M olarak demiş aynı potların fiyatına. Bunlar trade edilemiyor demiş. Yani ucuz paraya trade edilemeyeni alırsın demiş. 4 hafta boyunca sürecek olan X Jackpot etkinliği başlamış. Bunu defalarca yine yayınlarda dillendirmiştik. Zamanında, yani şurada son bir 3-5 aylık mevzudur belki, kalktığını tam ne kadar olduğunu hatırlamıyorum ama Steam'de bile vardı son dönemece kadar. Knight Online'da, usko tabir ettiğimiz Knight Online'da uzun zamandır yok.
X Jackpot ve Coin Expot bana göre oyunun vazgeçilmezi olmalı. Ama işte GB dengesi şu bu her şeyi inceleyip sık dokudukları için oyun tarafı değil de para tarafıyla ilgilenildiği için daha çok bu etkinlikler çerçevesinden bahsediyorum. Bunlar istediğimiz düzeyde olmayabiliyor ama 4 hafta tadını çıkarın X Jackpot'un. 1000x var mıdır halen bilmiyorum. Eski oyuncular biliyordur bunu. Bir mob kesiyorsunuz bilmeyen varsa. Söz gelimi mob'dan 30k eksi aldın. O arada şansına 1000x jackpot patladı. Senin o 30k'yı 1000 ile çarpıyor. Onun eksini veriyor sana. Böyle bir durum. X jackpot dediği değişmediyse tabii. Tamamlanan etkinlikler geri dönüş etkinliği sona erdi. Bu aldığınız ödüller. Bol bölgesinde ortaya çıkan Krowaz Boss sona erdi. 1+2 sona erdi. Çarkıfelek sona erdi. Asset'te satılan bir önceki patos eşyalar sona erdi. Twisted Moradon'dan çıkan kişi etkinliği yine sona. Ronald'daki %50 eksi artışı sona erdi. Twisted Moradon sona erdi arkadaşlar. Eski güncellemedeki etkinlikler diyebiliriz. Yeni eklentiler denmiş. Parti içerisinde bulunan Mage oyuncusu karakterinizi ışınlanmasını engelleme sistemi oyuna eklenmiştir denmiş. Yani burada da gördüğünüz gibi şu küçük resimde karakterin Mage'in simgesinin üzerine tıkladığınız anda sizi çekemiyor. Paladin yazıyor Mage'den, o da bir ilginç. <laughs> Buradan bu şekilde engelleyebiliyorsunuz. Bu oyuncuyla bir daha partiye gittiğinizde gene otomatik bloklu geliyormuş. Kaldırmak istiyorsanız kaldırabiliyorsunuz denmiş. En büyük değişiklik son dönemde gördüğümüz, yani eski itemlerden yola çıkarak son dönemde gördüğümüz Tale of Shaula ve Lesat eşyaları artık işe yarıyor arkadaşlar. Malumunuz ki bunları birçok kişi gidiyordu, Shaula'yı kesiyordu, hop ay ulan Shaula mı düştü, direkt inventory'den çöpe atıyordu, yakıyordu. Bu item eskiden master itemiydi. İkisi de çok değerliydi. Bunlara döneminde Şahin anahtarı veren vardı. Hani o kadar değerliydi. Sene 2003-5 o aradan bahsediyorum. Şu anki dönemde bunlar para etmiyor. Artık satılır mı? Ne kadar eder bilmiyorum ama bir saat boyunca bunu düşüren ve basan, skill bar'a koyup pasan adam, yanlış söyledim bunu da. %100 eksi artışı alıyor. Bir saatlik bir nevi logos gibi düşünebilirsiniz. Durat atılıyor mu üstüne bilmiyorum. Varsa düşürüp Durat'ı olup da deneyen yazabilir. F12 üzerinden yenilenmiş video kayıt sistemi eklenmiş denmiş. Buradan eğer ki öyle bir CRMR durumunu şikayet edeceğiniz birisi olursa veya oyun içi bir görüntüyü alıp paylaşmak istiyorsanız buradan inceleyebilirsiniz. Oyun üzerinde pazarda satılan eşyaların seviyelerini de gösterme özelliği oyuna eklendi denmiş. Bunu da mesela şöyle yapalım. Şuradan tone'umu atayım. Varsa burada önce şu pencereyi kapatayım sizin. Ulan burada da yok mu oğlum bir Allah'ın kulu item satan lan? Vallahi herhalde burada da adam yok. Kendim şöyle yapayım. Raptor'u pazara koyayım abi göstermek adına. İtemin artık pazarda görüntüsü şey olmuş abi. Sanki bak dehşetül vahşet sistem satıyormuşum gibi. Gördüğünüz gibi kenarında artı 11 yazıyor. Yani pazarı açmadan da pazarın üstünde artık itemin ne olduğunu görebileceksiniz. Raptor 11'i veya işte ne koyduysanız bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Yeni gelen güncellemenin biri de bu olmuş. Bunun yanı sıra devam edelim şuradan.
Değişiklik ve özel notlar demiş. 80 üstü BDW kalıcı olmuş. Artık o gitmeyecek. Görünüş öyle en azından. Oyun etkisi olmayan görev eşyaları, dropları artık düşmeyecek denmiş. Düşmeyecek eşyalar 11 Ağustos bakımıyla oyundan silinecekmiş. Yani üzerinizde varsa atıyorum 300-500 coin bile diyorsa satayım diyorsanız satın. Fang of Bakira, Gold Wing, Cursed Bone, Feather of Harpy Queen ve Holy Water of Temple. Bunlar da master itemiydi. Harpy Queen ve Holy Water of Temple çok eskiden. Bakira keza öyle. Bunlar da artık işe yaramayacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kalkıyor oyundan denmiş. Yeni düzenleme ile birlikte H, ton ve ton komutları kullanıldığı zaman bir saniye gecikmeyle Safe Zone ışınlanacaksınız denmiş. Yani bir test yapayım bakayım şöyle. Atabildim mi lan? Galiba gecikmeli de olsa gördük, anlayamadım ama tam bir daha yapayım bir saniye şuradan ben. Anlayamadım. Tam olarak algılayamadım. Şuraya geleyim de. Evet, şöyle geldim abi kenara. Tekrar tonumu attım. Evet, tonu hemen atmıyor. Biraz bekliyor bakın, basıyorum. Yani bu da muhtemelen tahminime göre PK alanı için olmuş gibi. Bu arada siz benim tohum attığımı görmediniz galiba. Pencere yakalama vardı ekranda ama. Şöyle yapayım ben. Tekrar göstereyim. Karakter şurada duruyor bakın. Tohum'a bastım. Normalde hemen gitmesi lazımken bu şekilde bekliyor. Muhtemelen PK kısmıyla alakalı olarak bu güncelleme gelmiş olabilir. Yani PK'cılar hani adam tohum attığı için kesemiyordu böyle can yarıdayken falan. O bir saniyede 2 damage daha atsa tohum atamayacak duruma gelir. Mouse slot kısa yol sistemi artık bütün skill bar slotlarında istenilen yerde kullanılabilecek şekilde ayarlanmıştır denmiş. Resimle de göstermiş. Bazı yaratıkların görünüşüyle ilgili düzenleme demiş. Yazım hatası, Ronarkland günlük görev hataları giderilmiş bazıları olanlar. Bu enchant üzerinde olmayan itemler eklenmiş denmiş. Ve gerisi çok hani zaten başka da bir şey kalmadı. Hemen şuradan bilmeyenler için Kaul etkinliği nedir arkadaşlar? Kaul'da yapmanız gereken Moradon'un kapısının önünde falan böyle gördüğünüz şu domuz mudur, keçi midir ne olduğu belli olmayan elemanı keseceksiniz. İçerisinden Sheep Looking Cowl diye bir item düşüyormuş. Bundan toplayacaksınız. 100 taneye bir günlük VIP key, 100 taneye de 3 günlük Melissa of Fleece List veriyor pazar. Yine birer defa bunlar alabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra 10 tane günlük kırılabilen olanlar ise gördüğümüz cevherlerden atıyor ve üçlü Hera SC var. Üçlü Transformation var. Hera değil. Değişik atabilir belki. Bunlar tekrar yapılabilir şekilde, yani 10 taneyi her gün kırabileceksiniz. Ama droplar, ödülleri çok tatmin edici mi değil mi? Size kalmış. Yani defansı veya canı kim basıyor bilmiyorum en azından ama hani gene gem olan basılabilir, şey olan NP olan. Yine bunun üzerinde, bu etkinliğin özelinde ise şu görmüş olduğunuz bu Kaul'un annesi diyordu. Öyle bir şeydi, daha önce bir kesmiştik. Bu yine 10.000 tane Ship Locking Cowl eşyası random box seçeneğiyle kırıldığında, yani şu onarlıyla 10.000 tane kırıldığında serverda bu çıkıyor. Bunu gidip kestiğiniz zaman da etrafındaki oyunculara Trophy of Flame veriyor, UTC kutusu. Bunu artık Diez gibi, Ares gibi sunucularda 10.000 taneyi kaç saat ya da kaç günde doldurur bilmiyorum. Bunlar işte hani bazen bahsediyoruz ya, etkinlikler veya ödüller sunucu bazlı değişmeli diye. Şimdi Diez'deki adam 10.000 taneyi atıyorum 3 günde doldurup 3 güne bir kere Trophy of Flame alma şansına sahip olacakken, sallıyorum Sirius'taki adam, misalen söylüyorum Sirius'ta yok ama Destan diyelim. Destan'daki adam bunu atıyorum günde 3 kere yapacak. Sallıyorum bu rakamları tamamen. Ama bahsettiğimi anladınız yani. Etkinlikler serverdan server'a değişmesi lazım. Bu arada bu etkinliğin de Trophy of Flame'in hangi sunucularda olacağı burada yazıyor. Zaten hani yeni tabir edilen Ares, Ares diyorum lan, yeni tabir edilene Altar, Sirius, Vega sunucuları bu ödüle sahip olamayacak arkadaşlar. Diğer eski tabir ettiğimiz sunucularda bu olacak. Bunlar da bu şekilde. Etkinlik 14.07 başlangıç, 11.08 bitiş denmiş. Coin etkinliğinden kısaca bahsedersek şöyle hemen yine oyunda da göstereyim ben bunu size. Karakterinizin hemen şuradan şunu çekeyim. Şöyle göstereyim. Şurada bakın yuvarlak bir işaret var. Bu bir saatte bir doluyor. Tıkladığınızda size bir coin geliyor. Inventörünüze gelmiyor. Şu event penceresinden açıyorsunuz. Burada şurada 00 yazarken bu 1 oluyor. İşte 4 saat, yani günde 4 saatte her bir saatte bir kez olmak üzere 4 tane oyunda aktif olduğunuzda 4 coin. Onun yanı sıra istediği görevleri tamamlayıp 4 de öyle alıyorsunuz. 8 tane coin alabiliyorsunuz. 2 güne bir Monster Stone alabilirsiniz yuvarlak hesap baktığında. MS dışındakiler parasına değecek mi, yani uğraştığınıza değecek droplar mı derseniz bir kanat belki, chest de değmeyebilir. Bu da bu şekilde coin etkinliği, oyunda aktif olmanız gerekiyor bir nevi. Full Moon Rift'i zaten bilmeyen yoktur. Moradon'dan giriliyor. Moradon'dan 70 level üstü demişler. Bir 75'e çıkmıştı, sonra değişti diye hatırlıyorum ama bilmiyorum. Şu an 70 level yazıyor en azından burada. Şuradan gelebilirsem tepeye. Şurada bir yerde yazıyordu. Yanlış görmüyorsam ama kaçırmadıysam. Ya çok da takılmayalım. Birçok kişi biliyor bunu zaten. Bilmeyenler varsa, değişmediyse 75 diye yaptılardı. Sonra 70 yazıyor burada yanlış görmediysem işte. Göremedim. Full Moon Rift'in ödülleri şöyle. Girdiğinizde, içeriği tamamladığınızda partiyle 250 tane Jewel biriktirdiğinizde, Old'daki 350 tane de biriktirdiğinizde Superior alabiliyorsunuz arkadaşlar. Grace of Mongo'du 100 taneye, 200 tane de 7 günlük tatto veriyor. Bunun dışında da achievement'leri burada görebiliyorsunuz. Etkinlikler bu şekilde arkadaşlar oyuna gelen. Hani etkinlikler ne kadar tatmin eder, ne kadar beğenilir, beğenilmez bilmiyorum. Ama bir kez daha bahsediyorum. Genel manada oyuncuyu oyunda tutabilecek daha detaylı içeriklerin olması ve premium veya PUS dediğimiz kısmın daha en azından ülke şartlarına uygun olması gerekiyor. Tekrardan yeni güncelleme videolarında, yeni oyun videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.